Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz. Beşiktaş formalı, tabiri caizse ince uzun dal gibi bir delikanlı var sahada. İşte o yirmi iki yaşındaki delikanlı Saffet'in siyah beyaz formayla ilk sezonunun son maçında Malatyaspor'a attığı bu gol listemizin on dokuzuncu sırasında.
Beşiktaş atağı Saffet ceza alanına sokulmak istiyor. Topla tekrar buluşuyor ve kaleci Yaşar'ın solundan filelere gönderdiği top Beşiktaş'ın üçüncü golü oluyor.
Sayısız derbide forma giyen Saffet'in Fenerbahçe formasıyla Beşiktaş ağlarına gönderdiği bir golde sıra. bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi sezonunda Türkiye Kupası'nda iki ezeli rakibin ilk buluşması iki iki sona ermiş, İnönü Stadı'nda Beşiktaş bir sıfır öne geçmişken sahneye çıkan Saffet savunma arkasına sızarak bu güzel golü soğukkanlı bir vuruşla atıyordu.
Tayfun ara pası Saffet karşı karşıya. Saffet Mırmiç'in üzerinden aşırttı ve gol. Saffet Sancaklı.